Kongo, Dünya Kupası Afrika elemeleri playoff finalinde Nijerya'yı penaltılar sonucunda 4-3 mağlup ederek konfederasyonlar arası playoff maçlarına katılmaya hak kazandı. Ancak yenilginin sebebi kaçan vuruşlar değildi. Sebep kadim ritüellerdi. Nijerya hocası Eric Chelle, doğaüstü bir sabotaj iddiasıyla rakip kulübeye saldırdı. Olayı şöyle aktardı. Tüm penaltılar boyunca Kongo'dan bir adam vudu yapıyordu. Chelle, personelin bir sıvı püskürttüğünü, yani marabutaje ritüelini yaptığını iddia etti. Bu yeni bir olay değil, Afrika futbolunda Juju'dan Muti'ye geleneksel büyüler oyunun içine işlenmiştir. Kongo iddiaları resmi olarak reddetti. Chelle bile eylemin dikkat dağıtıcı olduğunu söyledi. Yetkililer büyüyü değil, sadece kavgayı cezalandırabilir. Ancak futbol kurumları bu inançların kültürel gücünü ele almadığı sürece ruhani savaş Afrika'nın en büyük oyununa hakim olmaya devam edecek. Nijerya için Dünya Kupası hayali sona erdi. Acı soru ise bu futbolun bir başarısızlığı mıydı? Yoksa kara sanatlara karşı bir yenilgi mi? Abone olmayı, yorum yapmayı, takip etmeyi unutmayın.